Oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Oyun oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar birlikte boto boto oynuyoruz. Ama şimdi akşam oynayacağız.
Arkadaşlar şimdi Toca Life World oyunumuza devam ediyoruz. Bize burada ücretsiz bir hediye var diyor. Ücretsiz hediyemize tıklayalım. Bakalım bize.
Arkadaşlar benim burnuma bakın.
<laughs> Bakalım bize ne veriyorlar ücretsiz. Çok merak ettim. Ücretsiz hediyemiz nedir? Nerede? Ben bir şey göremiyorum.
Anne dur.
Sen görüyor musun? Ücretsiz hediye dedi.
Burada.
Emin misin? Neden buraya tıkladın?
İşte orada.
Burada ücretsiz hediyemiz mi var? Ama orayı çıkartmamıştı.
Anne dur, sana bir şey.
Hani nerede?
Dur.
Ya hediye deyince gidiyor gidiyor buradaki küçük kutuyu açıyorsun Nil. Hayır, bunu dememiştim sana ama. Bize ücretsiz bir hediye verdi oyun şu anda ve kaybetmiş olabiliriz arkadaşlar. Tekrar çekilelim.
Dur arkadaşlar bir şey batacağım. Anne arkadaşlar batıyor.
Balon mu verdin bize, ne verdin?
Balon.
Arkadaşlar hemen buradaki ağaç ev oyunumuzu ilk defa oynuyorum.
Ben oynuyorum.
Ya ben de oynamak istemiştim o ağaç evi ama. Tamam hadi oyna bakalım. Hadi bakalım oyna.
Elime.
Ne mi?
Bak.
Ne var orada?
Anne bak bunu kaldırdım. Elime aldım.
Perde açılıyor mu Nil? Perdeye tıkla. Evet, gerçekten de çok güzelmiş. Perde açılıyor ve kapanıyor. Şimdi şöyle tutayım, dik oyna.
Anne burada bir tane oğlan vardı.
Kim vardı? Erkek çocuğu mu vardı burada bir tane?
Oğlan.
Kim o ya? Ben bilmiyorum. Bıyıklı amca var. Kimi arıyoruz? Biz hangi karakteri arıyoruz? Anlayamadım ben.
Oğlanı alıyoruz.
Aa, o kim acaba? Neden onu arıyorsun?
Bak bu.
Ha, o hemşireye benziyor. Nil, burada bir tane şey görmüştüm anneciğim.
Ne?
Teleferik. Acaba o teleferikten geçilebiliyor mu? Bir gösterir misin?
Dur, göstereceğim.
Ne yapıyorsun şu anda? Hadi göster. O zaman teleferiğe çıksın. Aa, çok güzel bir kız oldu. Kıyafeti harika.
Amini çolale.
Tamam, teleferiğe otursun. Şuraya çeviriyoruz galiba. Bak şurada bir kol var.
Anne dur. Ama anne onun maske. Bak.
Tamam, kaskını takmadan olmaz. Evet, önce can güvenliği.
Ama anne bunu sapması sonra olmuyor.
O zaman otursun. Şuradaki kolu çevir. Şimdi aa, biri sağa diğeri sola geçti arkadaşlar. Çok güzelmiş. Ne çok beğendim. Tamam, şimdi insinler bakalım.
Ben ineceğim.
Peki bu ağaç evin içerisinde kapılar açılıyor. Oralarda neler var? Tuvalet var. Bir de malzemeler var.
Sana çok bir şey göstereyim.
Aa, bu ne? Yaprak var. Ne? Yaprak adam mı bu? Ay, yaprak adam. <laughs> Hiç daha önce yaprak adam görmemiştim. Peki bu köprüden geçince ne oluyor?
Evet, köprüden geçiyor şu anda deniz.
Bak Deniz.
Ama şu anda biz tahta köprünün üstünden geçiyoruz. Hadi geçmeye devam etsin.
Mi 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 mi.
Ne? Mi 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 mi? Ne demek o? Hangi dil konuşuyorlar? Bunlar ağaç evde Tarzanca mı konuşuyor acaba arkadaşlar?
Böyle.
Nil, dürbünden baksana bir. Acaba yıldızları, ay dedeyi falan görebiliyor mu? Dürbün oynuyor mu?
Ay dede oynamıyor.
Ayarı var mı?
Anne fotoğraf.
Aa, inanmıyorum. Elektronik bir dürbün fotoğrafını bile çekiyor Nil. Çok güzelmiş.
Hayır kesmedi.
Nil, bu ağaçtaki meyveler koparılıp yenilebiliyor mu? Evet. Peki oradaki papağan yer mi? Arkadaşlar bu ağaç evde çok tatlı bir papağan var. Hadi sana bir meyve yedirelim. Ve yedi, aferin. Nil bak burada mantarlar da var. Bir o da teleferikte kaldı.
Orada dursun.
<laughs> Teleferikte. Uyurken yemek yediriyor Nil.
<laughs>
Hem uyusun hem yesin arkadaşlar. Nil peki şurada mantarlar var. Dur görmüştüm. Bak burada ağaçta mantarlar var. O mantarlar yenebiliyor mu?
Yenemiyor çünkü alınmıyor.
Yenilmiyor mu? Tamam. Peki başka neler var bu ağaç evde?
Şurada. Aa. Ama burada bir tane meme vardı, onu da yedim.
Meyve mi? Oh ne kadar güzel bir ağaç ev. Hem eğleniyorlar, hem oynuyorlar, hem yemek yiyorlar arkadaşlar. Çok beğendim ben.
Oo, ben çiçek edeceğim.
Ne oluyor? Çiçek mi ekeceksin?
Evet.
Nereye?
Ay tuvaletim nerede, aldım işeceğim.
Çabuk çabuk. Buralar kirlenecek. Gir gir içeri. Of be.
Ay.
Ay buraya yapacak sandım bir an.
Dur şuraya bak.
Çıktın mı kız? Rahatlamış suratı yapacaksın. Rahatlama. Yıldız suratı mı yap? Ne suratı yapıyor? Geliyor bir surat.
İyi ki doğdun.
Aa, mutlu suratı oldu çünkü tuvaletini yaptı, rahatladı arkadaşlar.
Huy, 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 huy.
Ne oldu ne oldu? Otur gel. Gitme, arkadaşların görsün.
Aman aman. Tövbe estağfurullah.
Ne oluyor ya? Bana da anlat birazcık.
Ay üşüdüm.
Üşüdün mü? O zaman orada bir tane buz suratı var. Üşüdüyse o buz suratı o kıza yapmalısın bence.
Huy.
Hadi. Bak. Evet. Aa, çok üşümüş arkadaşlar. Çok fena üşümüş. Ay hepsi üşüyor bunların. <laughs> Bu da uyurken üşüdü. <laughs> Ne çok komik oldu suratları hepsinin. Yazık ya yazık. Bir ateş yakalım da ısıtalım bari onları Nil, ne dersin?
Ay kafası niye böyle?
Ne oldu kafasına?
Kafası ağzına değil.
Kafası titriyor böyle böyle titrek titrek.
Anne, ha, titreyince bak şöyle boynu çıktı.
Başka surat yap, başka surat yap, hemen iyileşsin. Hayır surat yap anneciğim onunla. Hı, tamam.
Anne niye böyle boynunda böyle bir şey var?
O onun boynu öyle gözüküyor anneciğim. Şimdi buradaki küçük odada ateş yakmak için odunlarımız var, suyumuz var, her şey var arkadaşlar.
Anneciğim. Anne.
Ne oldu? Yelpaze var. Çok sıcak olduğunda bu şekilde arkadaşlar yelpaze ile serinliyorlar.
O oturmuş.
Oh, tamir aletleri, havlular, her şey var.
Ben vallahi pist.
Ay bu üşüyor Nil, onu hemen ısıtman lazım. Diğer surat, diğer suratlar. Yazık, üşümüş kalmış o. Ve suratı geçti. <laughs> Sonunda Nil. Peki bu ağaç evde bal yenebiliyor mu? Bak burada bal var. Arı kovalar mı acaba biraz bal alsak?
Alınmıyor ki.
Alınmıyor mu bal?
Çünkü tova yok.
Tamam Nil, dik otur anneciğim.
Şuraya bir tane tova bulayım da.
Nereden bulacaksın?
Aa, bal topa. Bal topa.
Ha, bal kavanozu mu? Kavanozla beraber ne yediyorsun? Nil, peki şunlar uyku tulumu mu? Açılıyor mu?
Uydu tulumu diye.
Bas bir. Nasıl açılıyor? Aa evet, yatak oluyor.
Aman
Evet, birisi aşağıda birisi yukarıda uyuyabilir böyle olursa.
bir dedim mi?
Ne yapıyor şu anda?
Ula ula havaya uçtu.
Acaba bu kuş da teleferiğe oturabilir mi buradaki kuş da? Onu da çevirebilir miyiz? Çevirsene, çok merak ettim. <laughs> Kuş da teleferikte. Arkadaşlar çok sevimli.
Ay bunun adı teleferik mi?
Evet, teleferik. Yanlış bilmiyorsam teleferik. Eğer yanlışsa arkadaşlar siz doğrusunu yorumlara yazın lütfen.
Yanlış arkadaşlar.
Ne?
Yanlış.
Bak burada yarasalar var. Ters duruyorlar. Yarasa muz yer mi? Ay yarasa geliyor, kaçın. Kaçın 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 Nil. Kaçınsınlar yarasa.
Anne tortmaz.
Ay ben yarasayı gerçekten korksam, yani gerçekten görürsem korkarım.
Bak anne bak eline alıyorum, mutlu oluyor.
Aa, ben yarasayı elime falan alamam arkadaşlar, korkarım.
Bak maymunu da aldı.
Muhabbet kuşu mu bu ya, ellerini alıyorlar?
Ben de alacağım bir şey.
Ya papağanı da belki alabilirim ama yarasayla maymunu asla elime alamam arkadaşlar.
Aldı. Aman ben maymunu alırım.
Aa, diğeri neydi? Koala mıydı?
Tala.
Koalaydı yanlış hatırlamıyorsam, evet. Peki şimdi bu da ateş böceği arkadaşlar. Gece olunca ateş böcekleri her yere ateş saçacak.
Anne bak.
Evet, çok güzel. Ne biber? Bakayım. Bir tane muz alalım, maymuna yedirelim.
Ay.
Allah, muz düştü ağacın. Maymun burada. Yedir. Hadi artık yedirebilirsin.
Kediye.
Kedi mi o? Nil kediye benzemiyor.
Evet.
O da yarasaya benziyor. Baksana gözleri böyle parlak parlak.
Böyle.
Evet. Ay gece onu görsem. Ne burada? Et yem bitki var bak. Dikenli dikenli. Peki şurada neler var başka?
Ya baykuşu yerine koy.
Yukarıya bakalım. Baykuşu yerine mi koyuyoruz? Nasıl yani?
<laughs> Ben dişlerimi fırçalayacağım.
Hadi fırçala bakalım. Ne burada tamir aletleri bile var. Tamir yapsam biraz. Bak galiba şurası duş anneciğim. Yaprak adamın olduğu yer duş. Su akıyor mu orada? Bir bakalım mı? Neden üstünü değiştiriyorsun anlamıyorum ki. Ben burada kime anlatıyorum? Su akıyor bak şuradaki su. Bak.
Önde raflar buraya koyayım.
Çabuk çabuk duşa girin, duşa girin. Şampuan var burada, şampuan dök.
O yıkansın. Annem nerede benim?
Yıkansın. Nerede?
Bilmiyorum. Ben bir banyoya bakayım.
Git bak git bak. Banyodadır belki.
Aa, burada bir su atıyor. Anne burada sen ne yapıyorsun? Ne yapayım?
Şöyle dur anneciğim. Bana doğru gel.
Anne çıktı.
Annem banyo yapıyor. Yaprak adam nereye gitti peki?
Burada.
Ay yaprak adam <laughs> çok komik ya. Ne bu?
Hey!
Emoji suratları yaprak adama yapsak olur mu? Onun da suratı değişir mi acaba?
Aman uyudu.
Hadi bir kaldırsana, çok merak ettim. Bu tarafa getir yaprak adamı.
Uyudu. Aa burada. Ay.
Hep karıştırıyorsun, emoji surat diyorum sana. Hangisini yapıyoruz? Şaşkın surat mı?
Aa bu yaprağı olmuyor.
Olmuyor mu? Aa, insanları mı oluyor?
Sadece insanlar oluyormuş.
Tamam o zaman.
Şimdi anladım.
Şimdi ne yapıyoruz? Yaprak adam duşa girmeye devam etsin.
Rahat adamım. Şimdi havuzsa ben bir tomşuya gideyim. Orada bir şeyler içeyim. Siz de burada siz de gelin.
Ama burası orman ve siz ağaç evde yaşıyorsunuz. Burada komşu falan yok.
Anne var. Yan tarafta.
Yan tarafta mı, nasıl yani? Göster bakayım.
Onlar gitsin. Şimdi şu oyuncaklarına bir biraz.
Onlar oyuncak değil ki. Buranın hayvanları ağaç evde yaşıyor onlar.
Anne hayır oyuncak.
Anneciğim bunlar gerçek ama.
Anne oyuncak ya.
Oyuncak değiller ne? Çünkü yemek yiyorlar. Az önce o yarasaya muz yedirdin sen.
<laughs> Anne bak maymunlar oyuncak.
Maymunlar mı? Maymun da oyuncak değil. Şimdi nereye gidiyoruz?
Oyuncak. Şimdi komşuya gidelim.
Komşu komşu hu hu neredesiniz?
Burada.
Aa, iki katlı havuzlu bir konağa gidiyoruz arkadaşlar.
Şimdi oraya bir komşulara gidelim.
Komşu mu? Tamam. Ne yapacaklar orada peki?
Ta çay içecekler işte oturacaklar.
Tamam.
Tıs sesini aç.
O süslemişsin ne sen bu evi iyice.
Oo. Evet.
Ben görmeyeli oyunda neler yapmışsın? Oo çok güzel süslü süslü ışıklar.
Delsin bakalım minnoşlar.
Asansörü bile süslemişsin Nil gerçekten.
Delin bakalım minnoşlar.
Yaprak adam da geldi arkadaşlar.
<laughs>
Ya biz seni çağırmamıştık. Sen niye geliyorsun yaprak adam?
Anne önce bir onlar asansörü binsin. Çünkü aşağısı burası değil ya.
Nil, okuldaki sıra gibi tek sıra halinde arka arkaya dizildiler asansörde.
Evet.
Çok komik oldular. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi aşağı iniyoruz.
Aşağıda neler yapacaksınız?
Anne tabudan diyecekler ya.
Kapıdan mı girecekler?
Anne ben tabuyu bile süsledim.
Vallahi süslemişsin.
Bak.
Oo çok güzel çiçekler koymuşsun. Dışarıda harika bir süs havuzumuz.
Din don, din don.
Kim o? Kim o?
Anne önce bir çıkalım açsınlar birisi.
Niye? E kapıyı kim açacak? Dindon dindon kapıyı çaldılar.
Din don, din don, din don, din don. Ay bu kim ya?
Kim o?
Sen açma, ben açarım. Din don, din don. Aa, gel.
Çabuk çabuk asansöre bin.
Of daha tutarsan ya.
Evet, kim gelmiş olabilir ya?
Din don, din don, din don, din Din don din don din don din don din don din don din din don din don din don din don din don din don.
Yeter yeter. Vurma anneciğim. Tamam. Asansör geldi. Kim o?
Ay, başımı şişirdiniz.
Evet, benim de başım şişti burada.
Tısımı buraya biraz açacağım da bu evi su sığdırabilir misin? Benim evde biraz işim var. Tabii ki de.
Kızlarını niye bize bırakıyorlar peki?
Anne işi var.
Her bizi tanıyor mu o?
Evet.
Tanıyorsa tamam, bırakabilir. İyi tamam arkadaşlarla oynayın siz.
Bye bye. Şurada içsin.
Anne nereye gidiyor?
Evine.
Evine mi? Kızlar burada o zaman eğlenecekler mi?
Evet.
O zaman ağaç evden geldiler. Banyo yapsınlar, havuza girsinler, bir yemek yesinler.
Arkadaşım hadi içtim.
Ay bizi de bekle diyorlar. Bekle bekle, tamam geliyoruz.
Hop.
Hop. Gir bakalım. Sen de gir bakalım. Asansör.
Birinci kata çıkıyoruz.
Hayır, ikinci kata çıkıyoruz.
İkinci kata çıkıyoruz.
Orası birinci kattı. Üst kat, ikinci kat.
Batın benim dur.
Çok güzelsin.
Ama ben trenin bantını aldım.
Ay geldi asansör geldi Nil. Asansörde çok öyle beklemesinler. Belki birisi aşağıya çağırır, tekrar inerler.
Şimdi sizi eve göstereyim.
Evi gezdir. İlk tabii.
Burada ay.
Ne var burada? Mutfağınız çok güzelmiş.
Anne hayır. Şimdi peşimden gelin.
Tamam geliyoruz.
Şimdi o çocuk. Şimdi burada kimler var size tanıştırayım.
Ay bu yataklar çok güzelmiş ya. Sizin çocuklarınız mı yatıyor bu yataklarda?
Yok, burada çocuklar yatıyor.
Kim yatıyor peki?
Burada da anne baba.
Ay çok güzelmiş.
Şimdi burası mutfak. Burada bir yere oturmuş bir şeyler dinleniyor işte.
Peki mutfakta dolabınızda güzel pasta var mı? Canımız pasta çekti.
Var.
Hiç ağaç evde pasta yok çünkü.
Var ama istemiyoruz, biz sevmiyoruz.
Verirseniz çok mutlu oluruz. Ama ağaç evde hiç pasta bulamamıştık biz.
Ama anne sevmiyorlarmış.
Hangi çocuk pasta sevmez? Bütün çocuklar pastaya bayılır.
Biz sevmiyoruz, biz sevmiyoruz ama biz seviyoruz.
Ben de seviyorum, bana da ver.
Anne komşular seviyor. Bak bu komşular seviyor ama bunlar sevmiyor.
Tamam.
O zaman bize bir pasta ver de yiyelim.
Ya ben de canım şimdi pasta çekti arkadaşlar.
Yok, yemiyorlar.
Yemiyorlar mı? Tamam o zaman banyoyu göster onlara. Havuzu göster.
Şimdi de burada yine burada da yataklar var.
Yataklarınız var evet. Siz çok kalabalık bir ailesiniz galiba.
Evet, şurada biz hep diğerleri Tusen'im, diğerleri annem, babam, diğerleri de benim kardeşlerim, diğerleri de ablalarım.
Oo. Kardeşleri, kuzenleri hepsi bir arada yaşıyor.
Anne babaları, kardeşleri, ablaları,
Evet anladım da artık biz odanın sonuna geldik.
Tusenleri.
Burada banyo yoktu.
Burada da böyle bir şeyler var.
Evet yine Nil unuttuk. Alt kattaydı banyo. Üst katta sadece havuz vardı.
Değil mi?
Aşağıda banyo.
Evet, banyo aşağıda.
Şimdi burası çok dar. Aşağı inelim.
Aşağıda bir de sürpriz var. Ne? Spor yapılabiliyor aşağıda çocuklar.
Şimdi de inelim aşağımıza. Burası da işte böyle. Burası da burası. Burası da işte asansör yeri. Burası da havuz.
Nil, onlara spor yapıldığını da anlat istersen aşağıda. Onlar hiç bilmiyorlar.
Anne. Anne biliyorlar ya. Ay.
Biliyorlar mı?
Ay uyudum.
Uyudu hemen.
Neyse.
Hemen yatağa koyunca uyuyor bu karakterler.
Evet ben de şurada olayım abi.
Tamam.
Abi dedi.
Diğer asansörde bekliyor. Kardeşini de getir ama.
Anne onun kardeşi yok.
Ağaç evde yaşıyorlar diye beraber.
Ama anne şimdi buraya biraz da ya annesi.
Evet, annesi buraya bıraktı iki kardeş. Ne oluyoruz ya? Tam olarak. Tamam, şimdi geldiler alt kata. Nil, bunlar hiç mi tuvaleti gelmedi anneciğim ya?
İşte.
Oo, evin her yerine spor aletleri koymuşsun Nil. Yoga yapacaklar herhalde durmadan. Minderler hazır.
Şimdi burası ben buna tam burası tabii değil.
Trambolinler hazır. Bisikletler hazır.
Burası sil.
Ama annesi kızar. Gelsinler, dışarıya çıkmak yasak.
Kızma. Anne sadece sile gösterdim onlara.
Tamam.
Şimdi burası
Burası ne?
değil mi? Burada babam çalışıyor.
Babanın bilgisayarı var. Evet.
Burada da biraz sandalye koydum.
Başka?
Bilgisayar açılabiliyor.
Otursun bilgisayarda.
Burada yetenekler yapıyor. Sivilceleri tutuyor. Bize yorumlar döndürüyor.
Aa, evet, babasının bilgisayarı.
Burada da böyle oyun oynuyoruz.
Tamam, babasının bilgisayarındaki her şeyi tanıdık şu anda.
Burada da evin kontrolü var.
Evet, kamerayla izliyoruz. Gizli kamerayla evimize yabancılar girmesin diye.
Evet, kapatalım.
Peki salonda başka neler var?
Şimdi burası da demir araba. Şimdi burası da salon.
Ay, ne kadar çok koltuğunuz varmış böyle.
İşte var biz sendiniz.
Aa, çok zenginsiniz. Evet, baksana bir sürü koltuk var.
Aslında tıssa buraya yatılıyor böyle.
Evet, yoga da yapılıyor. Spor. Bak, yoga yapıyor böyle.
Bak.
Nasıl yapıyor? Ellerini bak. Yoga yapıyor. Om. Ama senin arkadaşların orada göremiyor böyle. Om. Evet. Çok güzel.
Ben oynuyorum.
Ben oynamıyorum. Bakıyorum nasıl yoga yaptığını. Diğer kardeşini de getir istersen. Şöyle otur.
Onun kardeşi yok ki.
Şurada işte.
Anne onun kardeşi değil ki, o burada yaşamıyor ki.
Tamam o zaman.
Şimdi burası salon, burası da orası spor yeri.
Acaba trambolinde zıplayabiliyor mu bu büyükler?
Zıplayabiliyor.
Hani?
Sadece sanki bebekler zıplayabiliyor trambolinde. Zıpla bakayım. Aa hayır, büyük karakterler de zıplayabiliyormuş.
Burası da tıslar için. Bak tisör açılabiliyor.
Hem spor hem dinlenme yeri.
Ay bak tisör açılabiliyor.
Evet, televizyonda da çok güzel şeyler varmış.
Burası da banyo.
Banyonuz da çok güzelmiş. Çok beğendim.
Burada da anne bak ben burada uyku tulumlarını getirdim.
Uyku tulumlarını zaten burada unutmuşsun. Ağaç evde olması gereken uyku tulumlarını eve getirmiş. Ev zaten sıcak. Neden getiriyorsun acaba?
İşte uyuyorlar öyle.
Buraya istediğimiz kadar yatak koyabiliyoruz ama.
Evet. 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 Evet.
Tamam.
Biz oyun oynamaya devam edelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu paraları döndürün de var. Paraları var biraz. Eyvallah.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
İstediğiniz bir oyun varsa onu satın alalım ve oynayalım. Lütfen aşağıya yazın. Kanalımıza hemen abone olun.
Bastım.
Sizleri çok ama çok seviyoruz arkadaşlar.
Çok seviyorum. Bye bye.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Tamam.
Sizi çok seviyorum. Abone olmayı da yazmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum.